Ne? Öyle çek insanları. Öyle çek.
Cengiz, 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 Cengiz.
Çek.
Orhan!
Evet, çeken Cengiz.
Bu kim amına ya?
Evet, Cengiz abimiz çekiyor. Orhan öğrendi. Evet, Arafat öğrendi, Orhan öğrendi.
Ha, hadi oraya.
Hadi buraya hadi. Evet, görüyorsunuz. Orhan öğrendi, Arafat öğrendi artık. Ciddi bekliyorlar.
Devam, devam, devam.
Baba gelin mi lan?
Vay vay vay!
يوم تتذكر يوم اللي رحنا على مسرح النضال؟ أنا وانت وابوك ومحمد أبو ميايا.
لا لا خليني
Ne be? Ya kameranın önünden geçme be. Amına koyayım.
Bu tarafa gel.
Vay! Ori! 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 4 dakika oldu.
Bakayım bir bakacağım. Bakıyorum.
Bakayım be. Çıksana.
Zehra. Oturuyorum Zehra. <laughs> Sen yapamazsın çünkü o çok küçük.
Fırlatıyorum.
Ya baba ya. Bana onu ver. Bana onu ver. Tamam tamam al. Alıyordum bunu yüzmek için. Ay, gitti.
Evet Cengiz abi sağa solu çek bakalım biraz. Evet şimdi çeken Deli Kadir Sümbül Efendi. Evet Cengiz abimizi göreceğiz. Cengiz'im seni görüyorum. Evet Cengiz yüzmeye başladı. Evet Arafat. Oh. Koşuyor Arafat. İşte artık yüzmeler öğrenildi. Evet bugün Kenan gelemedi. Yusuf gelemedi. Evet 6-7 kişi eksiklerimiz var. Evet Cengiz öğrendi. O, Yusuf da öğrenmişti havuzda. Koşuyor Orhancığım, zıplıyor. Evet bugün pazartesi pazar Yeşilköy'deyiz. Görüyorsunuz deniz tertemiz. Bakın yer gözüküyor. Bazı insanlar diyor ki Yeşilköy kirlenmiş, kirlenmemiş.
Evet, Orhan atlıyor. Evet, insanlar dolu görüyorsunuz. Yeşilköy'deyiz. Evet. <laughs> Arafat'ı fırlattı. Arafat fırlattı Cengiz'i.
Birincisi suyun altından gidiyor böyle.
Evet, Sümbül Efendi çekmekte. İşte burası Yeşilköy. Talebeler bugün eğlenmeye geldi. Evet, insanlar kalabalık. Evet, görüyorsunuz Yeşilköy Turist Plan. Evet, işte görüyorsunuz. Evet. İşte görüyorsunuz Yeşilköy'deyiz. İnsanlar dolu plajlarda. Hepsi ve yüzde yine aynı. %58 Suriyeli. Evet. Bugün Kur'an olmadığı için talebeler bugün Kur'an olmadığı için eğlenmeye geldiler. Yeşilköy'deyiz. Evet. Kalabalık. İşte görüyorsunuz. Evet, minikler eğleniyor. Evet, Cengiz. Cengiz, Orhan, Arafat, Tuncay. Evet, Muhammed kardeşimiz geziyor. Samet abimiz de geldi, o da geziyor. Ahmet kardeşimiz elbiselerin başında. Evet, Allah'ın izniyle bugünden Rabbim bize nasip etti buraya deniz gelmeyi. Evet, yüzmeyi öğrenmek sünnettir. Öğrenmek lazım. Allah Resulü'nün yüzmek sünnettir. Denize gitmek de sünnettir. O yüzden sünnete uymak lazım. Ama boğulmayacak şekilde sünnete uymak lazım. Evet, görüyorsunuz şu çizgiyi, gördüğünüz gibi bir iplik çizgisi var. Çocuklar az geçme şansları var. Burada takip ediyorum. Ben kendim de mahremeye gidiyorum. İşte görüyorsunuz denizin içindeyim. Çocuklara bir şey oldu mu direkt kurtarma şeyinde can güvenliklerimiz de var burada. Bakın burada bir tane var. Burada da iki tane var. Bakın görüyorsunuz. Şu gördüğünüz çadırlarda hep can güvenlikleri var. Hepsi takibe alınıyor. Evet. Görüyorsunuz Cengizler artık öğrendi. Az ipi geçiriyorum artık. Cengiz, Araba, Tuncay devam ediyor yüzmeye.
Evet, çeken Deli Kadir Sümbül Efendi. Ben sadece yüzümü göstermek istiyorum.
Hoş geldiniz.
Evet, gençler Yeşilköy'de eğleniyor. Evet. Orhan abim Arafat tersten yüzüyor.
Bu da değişik bir medya kabı.
Bastı. Evet, görüyorsunuz. Aferin sana denizin dibinde. 10 numara.
Daha bulayım mı abi?
Bul bakalım. Evet, Tuncay açıldı görüyorsunuz. Tuncay'ım açıldı, çocukları bıraktı gidiyor. Ve geliyor. Arafat burada, Orhan burada, Cengiz orada. Evet, hepsi yüzmeyi öğrenmekte. Evet, yüzüyorlar. Evet, kum çıkarıyor, midye çıkarıyor. Orhan arıyor. Evet. İşte bugün pazar, Yeşilköy'e söz vermiştik. Talebelerimizin yarısı gelmedi. Bazı kişiler gelemedi. Geçen hafta havuza gelenlerin yarısı gelemedi. Evet, Yeşilköy görüyorsunuz. Bakın ben deniz içindeyim. Görüyorsunuz çok temiz. Yerler gözüküyor. İnsanlar kalabalık. Biz saat 9'dan geldik, saat 5. İnsanlar daha çok gelmeye başlıyor bugün. Hava sıcak. Evet, Sümbül Efendi çekmeye devam etmektedir. Evet, insan bugün Kur'an yok. Herkes.
Ben de çek, ben de çek. Çek abi çek.
Evet, gençlerimiz burada görüyorsunuz. İşte herkes havuzun tadını, gençler ne kadar güzel. Evet, kardeşlerimiz, abilerimiz yüzüyor. Herkes kendi tarzında. Evet, herkesin güzelliği. Yeter ki insanları Müslüman birliği bir olsun, eğlensinler. Ama burada dövüş olmasın. Bazıları dövüşüyor. Evet, bugün iki dövüş oldu. Suriyelilerle Türkler dövüştü. Biz karışmadık. Tabii biz eğlenmeye geldik. Güvenlikler ayırdı. Bir küfür olayından öyle bir dövüştüler. Biz karışmadık. Biz eğlenmeye geldik. Karışmaya değil. Biz de talebelerimizden sorumluyuz. Evet, Arafat abine bir şey demek istiyor musun?
Ben
Evet, Orhan abi bir şey diyor musun videoda? Evet.
Gel gel Mustafa gel.
Evet, Orhan abimiz atlıyor. Üstümüze su getirdi.
Büyülü oğlum.
Evet, bizi izleyenlerden Allah razı olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinde olsun. Esselamu Aleyküm kardeşlerim.